3 AD carry bir Seraphine. Ne gider buraya? Twitch Syndra'ya karşı oynarız Twitch'e. Ziggs. Bak şimdi oynayabiliriz Twitch'e. Ama Udyr, Tryndamere, Udyr görmek istemiyorum ya. Cevit iyidir. Daha iyi. İkinci ne girmiştik biz buna ya? Acaba Dark Harvest'la mı oynasam bu oyun? Böyle güzel. Sürekli roam istiyoruz. Dene bu defa.
Welcome to Summoner's Rift.
Ama ben zaten atıyorum roam.
Sneaky.
Ama wave'i Ziggs'e karşı bırakamam yani. Öyle bir dünya yok.
They are the plague.
30 seconds until minions spawn.
Hi!
Bir anda kulem gidiverir.
From out of the sewers comes
Nerede oğlum millet?
Minions have spawned.
Gitsin kuleyle işi yok. Ya aynı oyunu mu oynuyoruz lütfen ya? Böyle saçma şeyler yazmayın. 5 gold. 5 gold'um verin.
age like a fine. All pipes lead to home.
Allah bana nasıl çarpmadı lan o? Yedim diye üzülüyordum. Ha şöyle.
<laughs> Watch your step.
3 level power spike'ını bekliyorum.
Have you met my fleas?
Minyon alamadık ama.
Now, there's a smell you can feel. Oh, that's gonna fester.
Bu da hayvan gibi pushluyor, neyse. Ayarlayacağız.
Right for the pit. Hope that gets infected.
Manası bitti bu enayinin.
First blood.
Çok iyi.
Oh, this tastes awful. Oh, it's not even stale. Sneaky, sneaky. I can't even taste the air up here.
You have slain an enemy. Double kill.
Flash. Öldü yine de. Aha. Yok öldü.
Ally has been slain.
Ah be, bir hit daha çıkmadı.
Who let all these plants survive?
Bunu keser miyim? Keserim aslında da çok uzak ya, üşendim. Ziggs lane'e gelmeden farm yapıyor. Salak bu ya.
What a shame.
Al şunu atıp durma ya. Deli, deli olacağım şimdi. Yine manasını bitirmiş. Sapık ya bu.
You're looking a little green.
Şimdi s**tim ağzına.
<laughs> It's sticky, so you don't drop it.
Sapık ya bu. Bu ne ya? Ne yapıyor bu?
Come on, does this look dangerous to you?
<laughs> Manam bitmişti oysa ki niye ulti açtım ben de bilmiyorum. Sormayın. Flash'ı yok. Bota gidiyormuş gibi yapayım. Ward'un üstünde belli etmeyelim.
You gonna finish?
An ally has been slain.
Haydi. Ama çok belli etmediniz mi? Ha, bu Udyr oyunun içinden geçecek belli oldu.
Killing spree.
FFX'te. Biz bunu kestik galiba ya. Ne yapıyor bu chat?
An ally has been slain.
Ya kötü yere gitti. Yani güzel yere gitti onun için.
Enemy double kill.
Ölmeseydik iyiydi.
To your heart's content. Rust is like more delicious mold. Keep out!
Bu da her gün Twitch'e karşı oynuyormuş gibi oynamıyor mu ya? Çok rahatsız etti beni.
You're looking a little green. They're planning something. I know it. It's me! <laughs>
Your turret has been destroyed.
Age like a fine egg.
Akşam bota gidiyor falan. Böyle çok garip bir oyun oldu bu ya.
An enemy has been slain.
Utanıyorum oynarken. Öyle bir oyun.
I'll be right under their noses. Here's something that won't wash off. <laughs> All pipes lead to
Shut down.
Bu diğer arkanızdan.
An ally has been slain.
Herkese tek atacak şimdi, item'ım var.
Enemy killing spree.
Geliyorum, bana da atsın bari.
I'm gonna want that back.
Enemy double kill. Shut down.
<laughs> Sneaky, sneaky.
Ziggs ulti attı mı? Oy. Kadim Ghost'umun yanında base atıyorum ben. Ona güvenim tam. I picked probably 500 LP more than you. Ya abicim ne bu sidik yarıştırma hastalığı ya. Vallahi insanoğlu çok üzülüyorum.
Watch your step.
Bir tane hayat yaşadığının farkında değil.
You're looking up me.
An ally has been slain.
Have you met my fleas?
Rampage. Shut down.
<laughs> Did you see? Oh, yes, perfect, yes.
Sana dalsın yoksa ölürüm. <laughs> Ne yapıyor? Trollüyor. Aşağı flash atacak.
Don't trust me liquid.
Abi çok kötüsünüz ya. Aha.
Unstoppable.
I'll be under the...
Aha. Evet evet evet. Udyr'in çözümü CC. Evet işte bu takım.
Oh, I can't even taste the air up here.
<laughs> Nereye?
You're looking green.
Dominating.
Now, there's a smell you can feel. Who rebels but survive?
<laughs> Oyunun içinden geçiyoruz. Oyun Crown alacağım ya.
Turret plate will fall soon.
Aa bir dakika ya. Daha iyi bir item var. Tower'ı kaybettik midde ama.
Your turret has been destroyed.
Ultisi var mı?
Shut down.
Bu birden tek yemezsek sanki. Allah'ım yarabbime gelme. Yapma ya, yapma ya.
Shut down.
Ya üf. Gitti stackler.
You have slain an enemy.
Flash'ını bana atması çok üzücüydü. Ziggs geliyor galiba. Ziggs bot.
An enemy has been slain.
Wow. Wow, ah. Aphelios flash. Oynarsınız ya, oynarsınız oğlum. Doja köyü. Sağ sol sağ sol sağ sol.
An enemy has been slain.
Stackleri kaybetmek çok kötü oldu ya. Kim gelecek mi de? Xerath gelse de kessek.
I'm on to you. Their noses.
Ya itin oğlu, her gün Twitch'e karşı mı oynuyorsun ya?
<laughs> Sneaky, sneaky. Hop on, lice.
Öldüreceğim bu Ziggs'i ya. Kafayı yedirtecek bana.
An ally has been slain.
Geliyorum.
<laughs> Oh, yes, yes.
Killing spree.
Bir asist alsaydım ya.
I was hiding. <laughs>
Aphelios'un flash'ı yok. Onu keseriz herhalde. Bir ona bakayım ben.
You're looking a little green. Rust is like more delicious.
Haritanın bu olması harika oldu ya benim için.
Time to go.
Vuracak mı ona? Vurma vurma. Gördün mü beni?
They're planning something. I know it.
Geliyorum.
Slain an enemy.
I'll be right
Dönüp bir anda tekledi mi? İşte bu takım, işte bu takım. Biz buyuz oğlum, farklıyız. Beni de kesmez herhalde.
An enemy has been slain. Rampage. Your team has destroyed a turret.
From out of the sewers.
Ah, bu kim? Ölür mü? Bir anda ölse çok komik olmaz mı?
I'm watching.
Ya. Panik yaptım ya. Rahat keserdik bunu. Benim hatam.
An ally has been slain.
You're looking a little green.
Şu item var bende ya. Korkmaya gerek yok böyle şeylerden. Oyundaki neredeyse en yüksek farm da bende bak. Yani çok öyle bir oyun ya. Çok komik bir oyun. Mejai'nin movement speed ile akıyoruz ya map'te. Şuna bak, 464.
All pipes lead to home. I'll be right under their noses. <laughs> How do you aim with all this light? Sneaky, sneaky.
Seyret.
Here's something that won't wash off.
Direkt ne oldu oğlum sana?
Killing spree.
Have you met my fleet?
Rampage.
Don't trust any liquid you can see.
<laughs>
I'll be right under their nose.
Kim geliyor buraya ya? Kimse gelmiyor. Niye? <laughs>
Ally has been slain.
Abi yapmayın şunu işte. Ha. Ha iyi bari.
Have a good rest.
Dominating.
Oraya koşmam lazım. Kötü oldu bu.
Now, there's a smell you can feel. What?
Belki ölür.
Unstoppable.
<laughs> Abi şaka mı bu şampiyon ya? Ha orada pink var ya. Neyse pushlamıyor. Neyse Rabadon'a az kaldı. Hem alacağım. Az kaldı.
Who's following me?
Aa Baron buff'ı var bende. Öyle bir sıkıntımız var. Belli olacak. Neyse minyonları kessin öyle gidelim. Bunu kesemezsek çok üzülürüm ha.
You're looking a little green. It's sticky, so you don't drop it.
Flash'ı yok.
Dominating.
Ne? <laughs> Öldü lan. What? <laughs> Oha 727 AP geliyorum. Geliyorum. Nasıl öldü o? Sorma. <laughs> Zehir de herhalde AP'den alıyor. Bu ne? Evet AP'den alıyor.
I'm on to you.
Shut down. An enemy has been slain.
Kendine iyi bakıyorsun.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Godlike.
<laughs> Takım da gaza geldi ha.
An enemy
Aa, aa. Heh.
has been slain.
Çok dengeli.
Destroyed a turret.
Kanmayın chat ya. Herkes böyle oynayamaz.
Your team has destroyed an inhibitor.
<laughs> Şuna vursana kral. Böyle boş boş durma. En sevmediğim şeyler. Boş duran adamı Allah sevmez. Kuşlayacaksın.
I'm gonna want that back. Look what the pipe.
Evet. Şimdi oyunu satma sırası. Aha.
Legendary.
Oh, yes, yes.
Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bir şeyler verin. Bir şeyler yap. Olmadı. Pink Ward bitirdi beni ya.
Team has destroyed a turret.
Kaç baba. <gasps> Yardım edin. Stacklerim gidiyor. Şaka yaptım. Kendine iyi bakıyorsun.
I'll be right under their noses. <laughs>
Ziggs var ya, her gün Twitch oynuyor sanki. Hareketlere bak şerefsizin.
Like more delicious mold.
Your team has destroyed a turret.
It's me!
10 saniyeniz var arkadaşlar. Size 10 saniye veriyorum. Gelme, geleceksin mi? Gelme, hiç gerek var mı buraya gelme. Dur onun arkasından dolanalım da. Tam olsun.
They're planning something. I know it. You're looking a little green.
Legendary.
Erik var mı Erik? <laughs> Allah.
All paths lead.
Legendary. An enemy has been slain.
How
An enemy has been slain.
Oh, oh. Aman ha.
Double kill.
Kolaydı ya.
Destroyed a turret.
Bir daha bana Twitch oynatmayın, haksızlık oluyor.
Ally has been slain.
Böyle Ziggs gibi bir <laughs> matchup daha gelirse bir tane daha oynayalım. Çok keyif aldım ya. Çok keyif aldım ya. Çok da vurmamışız ya. Adamlar çok kaçtı bu arada. Bu oyun net 30 killim vardı ama biraz fazla ödlek oynadılar doğal olarak. Yoreya. Ne ben İsveçliyim kral. Ben İskandinav ülkesinde doğdum. J'leri Y diye okuyorum. Kusura bakmazsın umarım.